Ben Murat Gür, Aksaray ilinde bin dokuz yüz doksan beşten beri bu mesleğin içerisinde olan bir babanın evladı ve onun bıraktığı yerden bu işi devam ettiren bir kuyumcuyum. Dükkanımın ismi Güzelyurt Sarrafiye. Aksaray Kapalı Çarşı'da hizmet vermekteyiz. sekiz ayar altın nedir? sekiz ayar altın, şöyle söyleyeyim, altın oranı az olan diye tabir edelim. sekiz ayar altın, yurt dışından sekiz ayar takılar söz konusuydu. Yurt dışından gelirdi sekiz ayar ama son zamanlarda ülkemizde altın fiyatlarının artmasına bağlı olarak insanların alım gücüne yansıyan alım gücünün zayıflığı sekiz ayar altına rağbet oluşturdu. sekiz ayar altın nasıl bir altın ya da hangi ürünlerde sekiz ayar altın olabilir? Takı, takı dediğimiz ya da günlük takı ya da takı olarak kullanılabilen ürünlerde mevcuttur sekiz ayar altın. sekiz ayar altının bizim Aksaray'ımızda çok talebi söz konusu değil. Çünkü niye? Bizim halkımız genelde almış olduğu altınların geri dönüşümünde hem yatırımlık hem de kullanmalık ya da geri sattığı zaman, ani dönüşümlerde geri sattığı zaman minimum bir kayıpla satmayı arzu ettikleri altınları yönelirler. sekiz ayarda şöyle bir sorun var. Kullanıma bağlı olarak çabuk oksitlenebilen, rengini çabuk bırakabilen, bizim Aksaray'ımızdaki insanların sekiz ayar altın aldıktan sonra geri dönüşümünde o kararma ve renk atmadan dolayı paslanan altın diye de tabir ettiği bir altındır. sekiz ayar altın uzun vadede altının hangisi olursa olsun tamamı yatırımdır. Ama tabii sekiz ayarın e, yatırımlık olabilmesi için ya da yatırım altını olabilmesi için aradan çok uzun zaman geçmesi lazım. Altın fiyatlarında çok ve çokça yükselmesi lazım. Tabii ki yani sekiz ayar altın dedim ya, takı olarak yani kullanılabilecek bir altın olduğu için takıda, yani altında takı moduna geçildiğinde de işçilik tabii ki söz konusudur. Yani ani dönüşümlerde biraz değer kaybının fazla olduğu bir altındır. Yani mesela bin liraya aldığımız sekiz ayar bir ürünü satmaya karar verdiğimizde bunun yüzde elli zarar ettirebileceğini görür müşteriler. Bizim Aksaray'ımızdaki düğün takıları geleneksel olarak alyansla başlar. Akabinde de işte yüzük, küpe, tek taş, güç ve imkana bağlı olarak gerdanlık dediğimiz bir kolye veya bir set, yani bileklik ve kolyeden oluşan, küpeden oluşan set ve akabinde de bilezikle taçlandırırlar bunu. Şöyle söyleyeyim, daha öncesinde insanlar altını alırken tabii ki alım gücü olduğu için daha çok yani e, takı ve altın tercih ediyorlardı. Ama şu anda günümüzde yani el alemin içine çıkacağız, ayıp olur e, düşüncesiyle yani minimum oranlarda altın alıyorlar. on sekiz ayar altın, gram altın diye tabir edilmez. on sekiz ayar altın, az önce sekiz ayardan bahsetmiştim. O da bir takı modunda bir altındır ama yirmi dört ayar altın dediğimiz zaman altın, altının işlenmemiş ham halidir. Yani altının şekle dönüştürülmemiş, takıya dönüştürülmemiş ham halidir. Genelde bu altını tercih etmelerinin sebebi alış ve satış arasındaki farkın minimum seviyede ve oranda olması ve altının yükselen kurunun ya da altının fiyatlarının yükselmesinin aniden etki ettiği bir yatırımlık bir altın diyebiliriz. Önceden insanlar sahip oldukları bu yani altına yatırabilecek güçteki meblağları ya da miktarları ya da paraları araç alabiliyorlardı. Gayrimenkul alabiliyorlardı veya bir ev, bir daire alabiliyorlardı ama şu anda e, Bu dediğimiz ev işte veya gayrimenkul veya araçlar fahiş rakamlara ulaşınca o kalan yani o insanların bünyesindeki küçük paralar ya da küçük rakamları harcamamak adına, yani bir de ileriye dönük yani yatırımlık olsun diye, yani para olunca harcanır ama altın olunca unutulur. Hem paramız kıymet ve değeri azalmasın hem de altın alalım, fiyat yükselmelerinde de zararımız olmasın, kar edelim düşüncesiyle altın almaktalar. Altın fiyatlarının yükseleceği yönünde duyumlar alıyoruz. Yani bu işin uzmanlarından veya ülke ekonomisinden veya dünya ekonomisindeki bir takım gelişmelerden dolayı altın uzun vadede her zaman yükselir. Herkesin yüzünü güldürür. Yükselen altın fiyatları ve insanların alım gücünün azalmasıyla insanlar el alem içine çıkacağız, toplum içine çıkacağız diyerek, yani ayıp olmasın düşüncesiyle tabii ki altın alamıyorsa ya da belli miktarda altın aldıysa yani çok görünmesi ya da böyle göze hitap etmesi açısından onun devamını butik takılar satılan yerlerden mesela altın olmayan imitasyon takıyla takılarını çoğaltabiliyorlar. Yani bu tamamen nasıl söyleyeyim, bu imitasyon takı, hani az önce dedim ya, bizim topluma çıkacağız, insan içine çıkacağız, yani bir şey olsun, görsellik olsun ya da mahcup ve mağdur duruma düşmeyelim cinsinden. Haricinde de yani altına gücü yetmeyenlerin ya da altın alamayanların böyle imitasyon takılar, yani günlük hayatta kullanabilecekleri kolye veya buna benzer işte yüzük veya küpe şeklinde imitasyon takılara bu şekilde yöneliyor. Aksaray'da imitasyon takıya rağbet, yani özellikle genç nesil daha çok kullanıyor bunu. Kolye veya bir yüzükle bu şekilde. Altın kiralama sektörü, bizim altın kiralama işi de şu şekilde, yani aldığımız yani kiralanan altının bedeli kadar teminat karşılığında düğün öncesinde, düğüne kısa bir süre kala düğün sahiplerine verilerek düğün sonrasında o kiralama süreci ya da kiralanan zaman içerisindeki belli bir ücret karşılığında altın kiralama işleminin olduğunu duyuyorum.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.